Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane Kia Stonic çektim. Biliyorsunuz sizlere en uygun S U V diye bir seri başlattım. İlk arabamız Fiat Egea Cross'tu. Gerçekten güzel donanımları vardı. İkincisi daha da ucuz bir araç. Kia Stonic Cool Manuel paketi. Bunu çektikten sonra Kia Sportage Cool Manuel'i çekerken biliyorsunuz bugün İstanbul'da deli gibi yağmur yağdığı için e, storylerimden belki Instagram'da takip eden vardır. Aracın içini çektim, dışını hala çekemedim. O yüzden arabayı bırakıp geldim. Neyse, fazla uzatmayalım. Şimdi sizlere videoyu bırakıyorum. Kia Stonic Cool Manuel. Bakalım bu araçta neler varmış, fiyatı neymiş. Hemen videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yine sizlerden en ucuz S U V serisinden bu B S U V crossover bildiğiniz gibi mini S U V yani öyle geçiyor. Bu fiyatlarda alınabilecek en güzel arabalardan bir tanesi Kia Stonic. Biliyorsunuz ülkemizde çok çok satan bir otomobil. Şöyle isterseniz bir aracın kumandasını göstereyim sizlere, anahtarını. Bu şekilde bir anahtarı var. Anahtarsız giriş çalıştırmamız bu araçta mevcut değil. O yüzden bu şekilde. Şöyle bakın, odak yapsın. Gördüğünüz gibi bütün far gruplarımız halojen şeklinde geliyor. Ama burada bir e, projeksiyon tipi mercek far grubumuz var. Bu da halojen yanıyor ama bu projeksiyon olması daha uzun atmasını sağlıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın projeksiyon tipi halojen farlarda bu şekilde ne kadar yansıdığını siz görün. Şuraya kadar gidiyor. Aşağıda sislerimiz var. Bunlar da halojen şeklinde yanıyor. Zaten aracın fiyatını duyduğunuz zaman e, bu far gruplarının, bu kalitenin, yani bu fiyatta arabada neler var onların hepsini sizlere video içerisinde çok çok değineceğim. Şimdi öncelikle aracın isterseniz fiyatından bahsedelim. Bu araç cool paket arkadaşlar ve manuel olması lazım. Gördüğünüz gibi hemen kendini kilitledi. Uzaktan merkezi kilidimiz var. Evet, cool paket ve manuel. Bu e, Kia Stonic'in baz modeli, giriş modeli olarak biliniyor. Şimdi boş diyeceğim. Boş deyince çok laf ediyorsunuz. Ama e, giriş paket olmasına rağmen ve fiyatı yüz doksan bin T L olmasına rağmen üzerinde çok güzel özellikleri var. Zaten Kia gibi araçlar, Hyundai gibi araçlar standart özellikleri vermesiyle ünlü araçlar ülkemizde bildiğiniz gibi. Fiyatlarıyla, kalitesiyle bakalım bu araç alınır mı? Hep beraber inceleyelim. Ön tarafa baktığınız zaman dediğim gibi zaten far gruplarının girişi sizlere söyledim. Burada halojen far gruplarımız var. İsterseniz yine şöyle bir göstereyim. Bakın bu şekilde ampullerimiz bizleri karşılıyor. Sislerimiz de var. Bunlar da projeksiyon tipi olduğu için halojen şeklinde yanıyor arkadaşlar. Etrafı piyano black ve krom detaylı. Tasarım çizgileri de gayet güzel. Araç üç paket olarak bizlere sunuluyor. Cool, Elegance ve Prestige olarak sunuluyor. Ama Elegance'ın değişik şekillerde paketleri var. Design paket gibi. Ön tarafa baktığımız zaman yine bakın burada ön park sensörlerini görüyoruz arkadaşlar. Normalde bu iki yüz elli üç yüz bin T L'lik araçlarda bile opsiyon olarak bizlere sunulurken Kia Stonic'in Cool paketinde bizlere standart olarak sunuluyor. Dediğim gibi giriş modeli bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle panjura bakarsak yine krom şeklinde detaylarımız var. Ve aşağıda da gümüş rengini andıran Bir tampon korumamız var. Mat renginde bizlere sunuluyor. Aracın şöyle yanlarına doğru gelmek istiyorum. Evet, burada da muhteşem dodiklerimiz, S U V görüntüsü vermeye çalışılan eklerimiz var arkadaşlar. Jantlara baktığımız zaman B S U V olduğu için üzerinde on beş inç bir jant var. altmış beş yanakla birlikte. Yanak biraz fazla ama, e, jant ebatı on beş inç. Standart olarak B segmentlerinde böyle geldiği için normal karşılıyoruz arkadaşlar. Ama on altıda olabilirdi tabii ki de. Şöyle baktığınız zaman çelik jant geliyor, kapak jant yok. Mesela bazı markalarda bunlar kapak olarak geliyor ama Stonic'te çelik olarak bizlere sunuluyor. Sinyal lambaları yine burada halojen şeklinde bizlere belirmiş. Keşke aynada bir led sinyal lambası olsaydı daha güzel olurdu. Ama burada bu şekilde bizlere sunuluyor. Şöyle bir arkasına öbür taraftan dolanayım. Daha fazla ışık var. Bu arada şunu da göstereyim. Amerika'da ve İngiltere'de gerçekleştirilen Power Kalite Ödülleri'nde Kia Stonic en kaliteli otomobil markası seçilmiş. Şöyle yanlara tekrar gelelim arkadaşlar. Bu arada şu kapı çizgilerini görüyorsunuz. Farlarla nasıl bağlantılı bir içlik var orada gördüğünüz gibi. Yine aşağılarda dodiklerle aynı malzemeden kullanılmış. Bu şekilde kapı korumalarımız bizlere sunuluyor ve aşağıda şöyle bir korumalarımız var. Aynı malzemelerde geliyor. Dediğim gibi bu araçta, e, cool paketi olduğu için anahtarsız giriş özelliklerimiz yok. Bunlar ama Elegance'da bizlere sunuluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş arkasına doğru gelmek istiyorum ama ilk önce bir aracın ledlerini yakmak istiyorum izninizle. Arka stoplarını göstereceğim ama ilk önce şunu göstermek istiyorum. Burada yine bakın simli bir şekilde ve gümüş rengini andıran tavan raylarımız da bizlere sunuluyor. Dediğim gibi bu dodikler, tavan rayları mini S U V olduğunu, crossover, B S U V olduğunu bizlere kanıtlar nitelikte. Aracın benzin kapağını buradan açabiliyor muyuz? Hayır. Hemen onu bir kapıdan açalım. Sizlere göstereyim. Şöyle. O tık diye açılıyor zaten. Bakın gördüğünüz gibi aracımız benzinli, etanoli ona kadar alıyor. Bu şekilde. Atmosferik bir motoru var zaten. bir iki D P I motor kullanıyor arkadaşlar. Aracın üst taraflarından bahsetmek istiyorum birazcık. Bu araçta sunroof yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir köpek balığı anteni şuraya aldıktan sonra size takabilirsiniz. Güzel bir detay. Burada, e, plastik şeklinde spoiler yan detayları ve burada bir gövde rengiyle aynı spoilerimiz var arkadaşlar. Tavan raylarının gelişini şöyle göstereyim. Evet, artık stoplara yavaştan geliyoruz. Halojen bir stop grubu kullanılmış. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada yine arka park sensörlerini görüyoruz ve araçta geri görüş kamerası da var. Bakın onu da bir göstereyim, sonra konuşmamı yapayım. Bunların hepsi standart olarak sizlere sunuluyor ve bu araç yüz doksan bin T L. Biliyorsunuz ki benim serimde sizlere en uygun S U V araçları tanıtmaya çalışıyorum. Bundan sonraki Sportage'ın Cool Manuel paketi de gelecek. Beklemede kalın arkadaşlar. Şimdilik sizlere bütün videoları atıyorum. Bunları oynatma listesinden yukarıdaki kartlardan takip edebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi sis lambaları arkadaşlar. Şöyle aracın arkasına doğru gelelim. Yine arka park sensörlerinin üzerinde bulunduğu yerde şöyle bir yine tampon koruması bizlere sunulmuş. Gerçek bir egzoz çıkışı burada. Kafası şöyle krom şeklinde bir egzoz kafası verilmiş. Alt sistem şu şekilde gözüküyor. Ve burada da yine reflektörlerimiz Mevcut. Aracın zaten geri görüş kamerası olduğunu sizlere az önce göstermiştim. Şöyle tekrar göstereyim. Bunlar standart olarak sunuluyor arkadaşlar. Ve şöyle halojen şeklinde gördüğünüz gibi plakalık lambalarımız var. Cool paket dediğim gibi bagaj hacmine baktığımız zaman sizlere yine buraya bırakırım. Bir B S U V'da yeterli diyebileceğimiz bir bagaj hacmi var. Şu şekilde bir bagajı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada halojen bir ışığımız var. Şurada bir torbalık var. Bu gerçekten güzel düşünülmüş. Pandizotun altına yerleştirilmiş bir e, torbalık gördüğünüz gibi. Aşağıya bakıyoruz. Bir stepnemiz yok maalesef. Yardım kitlerimiz mevcut. Burada hava kompresörü de var. Görüldüğü gibi. Yalıtım anlamında da bayağı kapatmışlar bu arada. Evet, şu malzemeyi altını çok fazla eleştirmeyeceğim. V A G gruplarında bile böyle şeyler kullanılıyor. Şimdi bagajını kapatalım. Aracı anlatmaya devam edelim. Dediğim gibi yüz doksan bin liralık fiyatıyla bizleri cezbeden özellikleri sunan Kia Stonic gerçekten güzel bir araç. Arkalarından hemen bir şöyle devam edelim arkadaşlar. Bakın şu B segment araçlarda malzeme kalitesi her zaman sert olur. Arkalar özellikleri. Bunu unutmayalım. Buralar sert geliyor ama görünüm olarak baktığınız zaman şöyle bakın, burası dediğim gibi yine cam açma yerlerimiz de bu şekilde ve krom şeklinde kapı kolları var. Bunun olması burada gerçekten güzel. Görünümleri güzel. Her yer sert. Şurada da bir küçük bir bir tek bardak koyabileceğiniz bir yer var ve ana hoparlörümüz burada. Aracın şöyle koltuklarını sizlere göstermek istiyorum. Kumaş koltuklarımız kullanılıyor. Bir üst paketi Elegance'a geçtiğiniz zaman da deri koltuklar standart olarak bizlere geliyor. Hemen bir aracın arkasına binelim. Kia Stonic'in arkasına bindiğimiz zaman arkadaşlar burada kol dayamamız maalesef yok. Baz giriş modeli dediğimiz gibi her özellikte olmayabilir. Şurada bir aydınlatmamız var. Bu şekilde yanıyor. Ve burada da bir şarj giriş için U S B'miz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buranın böyle olması gerçekten güzel olmuş. Ve bu hızlı şarj sanırım. Şöyle arkadan da aracın görünümüne bakalım. İçeride yine detaylardan bahsedeceğiz. Özelliklerden bahsedeceğiz. Şöyle koltuk sırtlarında yine ceplerimiz mevcut ve şu koltuğu biraz daha ileri aldığımız zaman, bakın sizlere demiştim, asıl kendi sürüş pozisyonumu aldığım zaman, benim boyum bu arada bir yetmiş bir arkadaşlar. Kendi pozisyonumu aldığım zaman böyle bir diz mesafesi var. Gayet geniş. Hemen bir baş mesafesine çevirelim. Şöyle baş mesafesine geldiğimiz zaman da şu şekilde bir baş mesafesi bizlere sunuluyor. Yani benim boyum dediğim gibi bir yetmiş bir, bir seksene kadar çok rahat oturabilirsiniz diyebilirim arkada.
Evet, şimdi bir öne geçelim. Öndeki özelliklerden bahsedelim. Evet, Kia Stonic'in şoför koltuğundayız arkadaşlar. Artık şoförün ilgileneceği kısımlar, özellikler hepsinden bahsedeceğim sizlere. Ama ilk önce bir yine kapının malzeme kalitesi buralarda sert geliyor. Bakın bu şekilde. Araçta katlanır ayna maalesef yok. Bakın kapı tutacak yerlerimiz burada. Şurada da ufaktan bir göz var ve burada biraz daha büyük bir eşya gözü kullanılmış. Yine krom kapı kollarıyla birlikte hemen kapı açıldı gördüğünüz gibi. Burada stop start ayarlarını açıp kapatabileceğimiz bir özelliğimiz var. Burada yine şuradaki ekranın, e, hatta onu göstereyim hemen sizlere. Bakın şuradaki ekranın parlaklığını ayarlayabileceğiniz bir tuş mevcut arkadaşlar. Bunun parlaklığını da şöyle açtıkça açalım. Maksimum seviyeye geldi. Burada far yükseklik ayarları, stop start ayarlarını buradan kapatıp açabiliyorsunuz. E S C'yi kapatma ve lastik basınç ayarlarını buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Burada bir menfezimiz var arkadaşlar ve etrafa piyano bilek detaylı. Buraya güzel konumlandırılmış gerçekten. Ve burada da yine şöyle, e, simli bir malzeme kullanılmış. Bu malzeme yine multimedyanın alt kısmında ve torpidonun üstünde bizlere bu şekilde ön konsolda sunuluyor. Üst tarafa bakalım. Ön göğüs sert geliyor arkadaşlar. Bu Volkswagen T-Roc'ta bile sert geldiği için çok fazla bir malzeme kalitesine burada dikkat etmiyorum açıkçası. Yine buralarda A önünde hoparlör sistemlerimiz mevcut. Bunlar ses sistemini güzelleştiren detaylar. Direksiyona baktığımız zaman çok şık bir direksiyon kullanılmış. Yani Kia'nın bu direksiyonu bana hoş geliyor arkadaşlar ve deri bir direksiyonu var. Yine baz giriş modelinde bile bizlere sunuluyor. Deri direksiyon simidi ve deri vites topuzumuz yine burada bizlere dediğim gibi sunuluyor. Analog göstergelerimiz bu şekilde. Bunların gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hatta şuradaki menüde birazcık gezersek bu şekilde bakın cruise kontrol ayarları olduğunu gösteriyor. Bu tuşa bastığım zaman, mod tuşuna bastığım zaman. Yine buralarda dediğim gibi birazcık gezelim arkadaşlar şöyle. Şurada arkada çok güzel bir gördüğünüz gibi tema var. Sürat temalı bir yer var arkadaşlar. Böyle ortalamanızı gösteriyor. Bu ekranı gerçekten güzel yapmışlar. Hatta böyle kalsa daha iyi olur. Dediğim gibi cruise kontrol ayarlarımız var arkadaşlar. Burada da sesli komut özelliği olduğunu söylüyor ve multimedyayı buradan yönetebiliyorsunuz. Buradan da aracın ekranı yönetebiliyorsunuz. Evet, bu taraftan bu şekildeydi. Araçta otomatik far ayarlarımız var ama yağmur sensörümüz maalesef mevcut değil arkadaşlar. Böyle aracın içerisindeki ambiyansları açtığım zaman bakın buralar kırmızı oldu ve sanki bu şu ekran daha mı büyük geldi bana. Kamerada böyle gözüküyor ama bu ekran gerçekten büyük ve yeterli arkadaşlar. Bakın burada manuel klimamız var. Bir üst pakete geçtiğiniz zaman standart olarak dijital klima bizlere sunuluyor. Manuel klima e, ne kadar fazla tercih etmemenizi de söylesem de baz giriş modelinde bu arabayı alırken manuel klimaya çok da dikkat etmenize gerek yok. Burada bir multimedya ekranı var ve yanlarında şöyle tatlı bizlere sunulan menfezlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da iyi konumlandırılmış ve multimedya ekranı öyle çok gördüğünüz gibi çıkıntılı değil. Sadece şu arkasında bir çıkıntı var.
Yine de yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle ayarlarına baktığımız zaman bakın baz giriş modelindeki bir araçta ve B S U V'da Android Auto ve Apple CarPlay bu araçta kullanılabiliyor ve bunu U S B yoluyla gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birazcık ekranda dolaşalım. Setup diyelim. Ayarlar kısmına gelelim ve burada da gördüğünüz gibi şöyle ayarlarımız var. Ekranı kapat diyelim ve ekranı komple kapatalım. Burada dörtlü flaşörlerimiz yanıyor. Kapıyı kilitleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi bunu demin anlattım. Manuel ayarlarımız var arkadaşlar. Ve burada da bir U S B girişimiz var. Şurası sanki bir kablosuz şarj gibi görünse de buranın çok fazla bir işlevi yok. Hani buraya ne koyarsanız gözlük koyun diyeceğim ama burada yine gözlük koymak için kabımız var. Burada bir güzel büyük eşya gözümüz var ve on iki voltluk bir çakmaklık girişimiz burada mevcut. Burada da bir çakmaklığımız var. Onu da çıkardığınız zaman aynı şey oluyor. Burada park sensörlerini kapatıp açabildiğimiz bir yer var ve dediğim gibi deri vites topuzumuz var arkadaşlar. beş ileri bir geri şeklinde bizlere sunuluyor. İnşallah bir gün Allah izin verirse test sürüşünü yaparız. Sizlere de nasıl motor performansı olduğunu gösteririm. Burada yine piyano bilek detaylar var. El frenine geldiğimiz zaman kötü bir görüntüsü olmayan burada bir el frenimiz var. Sadece şuradaki detay plastik renginde değil de şöyle bir gümüş olsaydı çok tatlı olurdu diyebilirim. Burada bir küllüğümüz var ve küllüğün yanlarında şöyle plastik, e, sünger gibi malzeme var. Bu küllük yolculukta şöyle takır takır ses yapabilir. Bunu onun için koymuşlar arkadaşlar. Çok fazla ses yapmasın diye. Onun haricinde şurada bardaklık yerimiz de böyle gözüküyor. Buraya geldiğimiz zaman üzeri şöyle suni deri olan arkadaşlar, yani suni deri diyebilir miyiz bilmiyorum ama görüntüsü böyle. Şöyle bir yükseklik ayarı var gördüğünüz gibi. Burada bir halı kaplı malzeme ve ben ileri geri ayarını az önce bunu yapamadım. Böyle bu kadar geliyor arkadaşlar. Ama yine de yeterli olduğunu düşünüyorum. Koltukların görünümünü tekrardan şöyle bir göstereyim sizler için. Arkası böyle gözüküyor buradan. Ve yukarıya geldiğimiz zaman şurada bir gözlük koyma yerimiz var. İçerisi halı kaplı, hatta şuralar bile halı kaplı arkadaşlar. Çok güzel yumuşak malzemeleri var. Gözünüz asla çizilmez. Ray-Ban olmasa bile çizilmez yani. Burada ışık ayarlarımız var. Bunlar da halojen şeklinde bizlere sunuluyor. Bakın böyle. Burayı açtığımız zaman makyaj aynamız burada mevcut ve burada da yine bir ışığımız var. Aynı Hyundai. Burası tasarımı bu şekilde. Burada da bir menfezimiz var ve torpidoyu şöyle açalım. Evet, tutuyor. Bir amortisörü var arkadaşlar. Burada bir halojen ışığı var. Standart bir torpido yeterli olacağını düşünüyorum. Şurayı tekrardan göstereyim. Evet, şurada da bir e, tavandaki malzeme kalitesine baktığımız zaman gerçekten güzel. Şuradaki farkı anlarsınız zaten ağız tonuyla tavanın malzemesini. Burada kendinden kararan bir dizaynımız yok maalesef. Bu bir üst pakette kendinden kararan olarak bizlere sunuluyor. Elegance paketini de sizler için çekeceğim. O gerçekten iki yüz otuz bin liralık fiyatıyla, hatta iki yüz otuz bile değil, iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi civarlarında satılıyor. Çok çok uygun bir S U V ve birçok özelliği var. Bunu sizlere söyleyebilirim. Evet, Kia Stonic'ten bu kadardı. Şimdi kamerayı kendimize çevirip güzel bir değerlendirme yapma vakti geldi.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Video sonu değerlendirmeme hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir bakarsak yüz doksan bin T L bir S U V. Yani şimdi diyeceksiniz ki vay be şu arabalara bile S U V diyoruz. Yani crossover, mini S U V, B S U V. Yani B segmentinin yükseği crossover diyorlar. Biz de ona B S U V diyoruz. C S U V'a nasıl C S U V diyorsak bildiğimiz S U V'ler onlar. Bunlara da B S U V diyoruz. Neyse, yüz doksan bin liralık bir fiyatı var. Araba bir iki D P I motor kullanıyor. Atmosferik motor, e, seksen dört beygir yüz altmış Newton metre torku var. Motor performansı olarak üzücü bir araç ama fiyatına baktığınız zaman bu piyasadaki, bu özelliklerdeki bir araç için normal bir araç. Yani bu piyasadaki bu araçlar arasında uygun bir araç diyebiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Fiyatlardan hepinizin haberi var. Yani sıfır yüzü on üç buçuk saniye olan bir araçtan ne kadar performans beklenir diyorum ve e, performans arayanlar varsa videoyu yavaştan kapatsın. Çünkü bu araç performans arabası değil. Ben donanıma, konfora, özelliğe bakıyorum diyorsanız bu video tam da size göre, bu araç tam da size göre arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten motor performansı biraz kötü ama donanım özelliklerine baktığımız zaman Cool paketinde bile, yani giriş paketinde bile araç sizlere geri görüş kamerasını veriyor. Cruise kontrol veriyor. Yani bu cruise kontrolü sürekli söylüyorum. Belki her araçta görüyorsunuzdur ama Volkswagen'in Polo'sunda bile, benim kullandığım Polo'nun orta paketinde bile hız sabitleyici yok ki bu Highline'da da yok yani. Öyle düşünün. Onun haricinde başka ne güzel özellik vardı diye şöyle bir düşünüyorum. Manuel klima var. Ee, beni biliyorsunuz normalde manuel klimayı çok fazla tercih etmenizi söylemem ama e, o fiyattaki bir araç için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde diyoruz. Bundan e, Stonic'ten sonraki araçta Arona Style Plus çekmek istiyorum. Ama yine Kia tarafında bir Sportage çekeceğim. Sizin bildiğiniz asıl S U V artık C S U V bir araç. iki yüz otuz bin lira olan Cool Manuel paketi. Dediğim gibi çekerken biraz sıkıntı yaşadım. İnşallah tamamlayacağım. İçi hazır da dışı da hazır değil. Çok yağmur yağdı arkadaşlar. Bayağı yağdı yani. Instagram'dan takip edin görürsünüz. Bu arada Instagram'da kullanıcı adımı da vereyim sizlere. Bir sorunuz olursa bana oradan yazın. Zaten bilen biliyordur, videolarımı izleyen biliyordur. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, Instagram'dan bana ulaşıp sorularınız varsa sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer zor geliyorsa şurada bir tane e, resmim çıkmıştır büyük ihtimalle. Buradan kanala abone olursanız çok sevinirim. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeniz ve bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.